Beyefendi merhabalar.
Merhaba abi.
TÜİK'i tanıyorsunuz, biliyorsunuz. Enflasyonu açıkladı.
Evet.
Emeklilerin de yapılacak olan artış belli oldu.
Evet.
%15. Emekliler daha cebine parayı koymadan ekmeğe %50 zam geldi.
Evet.
Neler söylersiniz?
Valla ben öncelikle ne diyeyim? Ben yurt dışında yaşıyorum. Buradaki fiyat artışlarına baktığım zaman insanlar nasıl geçiniyor merak ediyorum. Yani o rakamları biz takip edemiyoruz. Ama hayat çok pahalı. Yani bunu biz yurt dışından gelerek burada rahatlıkla hissedebiliyoruz. Bir de döviz bozduruyoruz.
Ona rağmen
Ona rağmen dövizin de şeyi yok. Karşılığı TL karşılığında çok zayıf. Ne ticaret yapabiliyoruz yurt dışı ile bağlantılı. Döviz düşük olduğu için harcamalar karşılamıyor Türkiye'de.
yurt dışından geliyorum deyince orada mı yaşıyorsunuz?
Evet, yurt dışında yaşıyorum. Ben 30 yıldır Moskova'da yaşıyorum.
Moskova'da.
Evet.
Değerlendirdiğiniz zaman Rusya ile Türkiye'yi fiyat,
Valla şöyle bir şey. Şu anki pozisyonda Rusya ile Türkiye'yi değerlendirdiğin zaman orada savaş var 3 yıldır. Buradaki sıkıntılarla oradaki sıkıntılara bakarsanız savaş olduğu takdirde orası daha iyi. Fiyatlar da mesela tekstil sektöründe burada bir giysi almak daha pahalı Rusya'ya göre.
gıda,
Gıdada söyleyemem. Genelde sebze ve meyve biraz ucuz gözüküyor. Ama diğer gıdalar ucuz değil.
emekliler de Moskova'da şikayet ediyorlar mı?
Yo, emekliler, bizim buradaki emeklilerin şeyi iyi. Gelirleri iyi ama giderlere baktığın zaman çok da iyi değil.
2 sene önceyle kıyasladığınız zaman döviz bozduruyorum dediniz ya beyefendi.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz? O gün döviz bozdurduğunuzda bugünle kıyaslayınca
Ya şöyle bir 2 sene değil de pandemiden önce daha iyiydi. Bu pandemiden sonra dövizin de değeri düştü. Onun alım gücü de düşük. Biz burada üretim de yapıyoruz Türkiye'de. İhracat yapamıyorsun. Fiyatlarımız örtüşmüyor. Böyle.
Moskova'dan baktığınızda Türkiye'nin ekonomisini parlak görebiliyor musunuz?
Ya şöyle parlak görebiliyoruz. Burada hemen hemen ülkenin içerisindeki tüm gıda, giyim sektörü ülkemize ait olduğu için o konuda biraz rahat. Mesela Rusya ile karşılaştırdığın zaman tüm ihtiyaç, giyim, gıda genelde dışarıya bağlantılı olduğu için o durumda gene Rusya'nın ekonomisi iyi.
Ama işte burada da vatandaş cebindeki parayla gıdaya ulaşamıyor.
Ama evet, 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 aynen öyle.
Ayın sonunu getiremiyor. Evet.
Yani şey olarak ama ben böyle çok büyük bir sıkıntı görmüyorum. Şunu görüyorum, insanlar bayağı bir şeysiz, ümitsiz.
Yani hissediyorsun pazarda, bilmem bir AVM'de, alışverişte hissediyorsun insanları böyle ümitsiz insanlar. Ümitsizliğin sebebi de galiba ekonomiyle bağlantılı.
Bir tabir var biliyorsunuz.
Ellerindeki...
Aç ayı oynamaz diye.
Evet, evet.
Teşekkür ederim.
Sağ
Enflasyon açıklandı. Emeklilerin yapılacak olan artış da belli oldu. Yeterli mi sizce?
Yeterli olmadığı belli yani. Herkes zor durumda.
Ama geçen sene emekliler yılı ilan etmişti Cumhurbaşkanı.
Vallahi ne bileyim bu sene ne ilan edecekler bilmiyorum yani.
Ekmeğe biliyor musunuz zam geldi bugün. Yani emekli maaşlarına %15 artış yapılırken ekmeğe %50 zam geldi.
Evet geldi, her şeye geldi. Sadece ekmeğe değil ki. Markete gidiyorsun. Bugün aldığını yarın farklı fiyatla alıyorsun. Serbest piyasa. Aslında onların önünün kesilmesi lazım. Madem ki maaşlar az, en azından yani marketlerden insanlar faydalanabilse, pazarından faydalanabilse. Maaş az, her şey pahalı. Böyle gidiyoruz yani.
Ekonomi iyiye gidiyor diyor Maliye Bakanı.
Gidecek inşallah canım. <laughs>
İnşallah maşallah oluyor mu?
Ne yapalım işimizi? Ay inşallah maşallah yani.
Siz geçinebiliyor musunuz hanımefendi?
Vallahi çok zor.
Eviniz kendinizin mi?
Kendimin değil, torunumun evinde oturup kira vermiyorum ama zor.
Ama kira vermiyorsunuz herhalde. Verseydiniz?
Vermeden de zor geçiniyorum.
Yok, verseydiniz ne olurdu? Acaba dulhaneye falan mı düşerdiniz, affedersiniz ama?
O zaman işte o zaman çok zordu işim yani. Gene Allah razı olsun.
Torunlarımdan diyorsunuz.
Yani çocuklarına.
Torunlarınız aynı zamanda size yardımda da bulunuyorlar mı?
Ya yardımda derken herkesin kendi evi var yani. Ben de az bir bütçeyle kendimi idare etmeye çalışıyorum yani.
Yalnız mı yaşıyorsunuz beyefendi?
Bir de beyefendi yok. Bir de torunum var yanımda. Babası yok, torun yanımda.
Teşekkür ederim. Allah kolaylık versin.
Rica ederim. Amin.
Diyanet İşleri Başkanı diyor ki bol bol ekmek yesinler, ekmek tüketirseniz diyor karnınız doyar diyor.
He. Evet, evet. Bu sene de ne diyorlar otur. Şükür yılı, şükür yılı.
Emeklilerden sonra şükür yılı mı ilan?
Geçen sene emekliler yılıydı ya, bu sene de şükür yılı.
Bu sene şükür yılı. Bu sene şükür yılı. Niye
Biz hamdolsun alışkınız şükretmeye yani.
şükredeceğiz?
He?
Niye şükredeceğiz?
Bugünümüze şükredeceğiz. Aç bırakmıyor Tayyip.
Şimdi beyefendinin bir tanesine dedim ki işte enflasyon açıklandı.
Evet. Evet.
Emeklilere yapılan %15'lik zam yeterli mi dedim. Kaynak yok dedi. Ben de kendisine dedim ki Nurettin Nebati diye bir Maliye Bakanımız vardı.
Evet.
Merkez Bankası'nı kur korumalı faiz saçmalığıyla zarara uğrattı diyorum. Ona cevap vermiyor.
Peki bak, ben sizinle ondan önce de bir röportaj yapmıştım Povara'da. Kaynak. Yine kaynak var. Tayyip Bursa'ya geldi geçen gün.
Neymiş? Tasarruf tedbirleri dahilinde 150 tane araçla gelmiş. Doğru mudur? Yayınlandı bu haber. Ben ofisimden gördüm. 500 tane araç geçti. 500 tane aracı bırakın. Onun arkasından o çakarlı araçlar var ya, 1000 tane araç geçti. Yazık günah ya. İşte tasarruf. İşte tasarruf.
İsraf.
Ya bak tasarruf böyle olur. Yani bunları koyma. Kimden korkuyor ya? Çok affedersiniz yani bak Tayyip'e söylüyorum, götünden mi korkuyor ya? Sen Cumhurbaşkanısın, devlet başkanısın ya. Kim sana ne yapacak ya? He? Var mı böyle bir şey? İnsanları rezil ettin bak, herkes aç geziyor, aç. Herkes var ya bak. Bak geçen kimse mutlu değil. Herkes mutsuz.
Biraz önce de bir beyefendi Moskova'da yaşıyormuş. O da aynı şeyi söyledi sizin gibi.
Ha bak. Bak dedin ki Diyanet İşleri Başkanı dedi ki şükür yılı olsun. Şükür yılı olsun derken Diyanet İşleri Başkanı kaç tane çelik arabayla geziyor?
Veya makam aracıyla geziyor.
Ya çelik bile makam aracını da bırak. Çelik. Tayyip gidiyor yurt dışına. 5 tane uçak onun araçlarını götürüyor.
Diyanet İşleri Başkanı bu vatandaşla dalga mı geçiyor acaba?
Dalga değil, dalganın ötesinden geçiyor. Dalganın ötesinden geçiyor. Herkes kendi derdine düşmüş. Ha, Diyanet İşleri Başkanı yarın bir gün bir şey olursa kaçar giderizin peşinde. Yani. Yok böyle bir dünya yani. Bak şurayı görsünler yani. Bak şurayı insanlar görsün. Ayıp değil, günah değil.
Şimdi 12 bin lira olan işte emekli maaşı 15 lira falan olacak aşağı yukarı. Bu nereye yetecek ki bu?
14 lira, 14 lira, 14 lira.
Örnek vererek söylüyorum abi. Nereye yetecek bu?
He? Nereye yetecek?
Evet, nereye yetecek?
En düşük ev kirası kaç para?
Evet, onun için soruyorum.
En düşük ev kirası kaç para?
10 bin lira diyelim.
Yani acıyan olursa 7 bin lira. Acıyan olursa yani 7 bin lira.
O da herhalde böyle küflü, rutubetli filan.
Yani küflü dediğin gibi yani. Uyunmayacak bir yerde.
Bunun doğalgazı var, elektriği var falan, telefon faturası var.
Camı çerçeve. Yani. Neyle geçineceksin ki? Bak şimdi ben kendi açımdan değerlendireyim. Ben 14.400 lira emekli maaş alıyorum. 14.400 lira emekli maaş alıyorum. 7.000 lira ev kirası veriyorum. 600 lira elektrik parası veriyorum. Doğalgazım yok. Ben doğalgazla ısınmıyorum. Yorganımın altına yatıyorum, gidiyorum yani. Düşünün.
Buna rağmen
Evet, ona rağmen. Peki evde yemek yapıyorum, kendim yapıyorum. Ben yalnız yaşıyorum. Evde yemek yapıyorum. Bir öğün yemek kaç lira biliyor musunuz evde? 150 lira.
evde bile.
Evet, ekmek oldu bugün 30 lira.
Evet, bir ekmek 15 lira işte. %50 zam geldi.
Ya ben ikili ekmek alıyorum. 30 lira, 15 liraydı, 30 lira oldu. Ya yazık günah ya insanlara var ya yani. Dalga geçmenin ötesinde hiçbir şey değil. Maliye Bakanı diyor iyiye gidiyor Şimşek. İyiye gidiyor. Ne iyiye gidiyor ya kardeşim? Ne iyiye gidiyor ya? Ne iyiye gidiyor? Herkes herkesin derdine düşmüş. Kimse kimsenin derdinde değil ya.
O zaman bu şükür yolu filan değil, bu zulüm yolu olacak herhalde.
Bu sene mi? Tam zulüm yolu olacak. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? Geçen sene de söylemiştim. 2024'te Fomara'da yaptığımız yayında da söylemiştim. Erken seçim eninde sonunda olacak. Siz demiştiniz ki erken seçim olursa Tayyip tekrar aday oluyor. Olsun.
Olsun. O yol açılıyor mu ona? Olsun. Biz razıyız, olsun. Yeter ki açsın. Ama o şimdi bekliyor. Şimdi Suriye'yi bekliyor, onu bekliyor, bunu bekliyor. Bob'un eş başkanı olmuş ya. Dünyayı fethedecek ya.
Muhalefet de şöyle bir şey söylüyor. Bu Turan Çömez var biliyorsunuz İYİ Parti'nin.
Evet, evet, evet.
Biz diyor Şam'ı aldık ya diyor. Şam'ı aldılar ya diyor. Emekliye zammı unutun diyor. Şam kazanıldı tamam.
Tabii plaka yapıyorlar. 82 şurası, 83 şurası plaka yapıyor ya. Var mı böyle bir dünya ya? Yazık günah.
Ya iyiye gitmiyoruz diyorsunuz.
Çok iyiye gidiyoruz ya. <laughs>
Teşekkür ederim. Enflasyon açıklandı biliyorsunuz.
Evet.
Emeklilere %15 bir artış yapılacak maaşlarına.
Tamam, çok bile.
Bir saniye.
Evet.
<laughs> Neden çok bile ya?
Çok işte beter olsunlar.
Ekmeğe de %50 zam geldi.
Oy verirken düşünmüyorlar.
Bütün emekliler mi verdi canım beter olsun diyorsunuz.
%90'ı verdi. Öyle diyeyim. Benim babam 12,5 milyar maaş alıyor, veriyor. Hepsi 12,5 alıyor.
Baban da beter olsun diyorsun.
Aynen. Hepsi aynı. Yani geçen röportajda da Tayyip aday olacak mı olmayacak mı kanunen olamaz dediniz. Olmayacak adam yargı elinde, askeri elinde, jandarma elinde. Kanun değişme yetkisi de onda. Olmayacak, niye olmasın?
2024 biliyorsunuz emekliler yılı ilan etmişti Cumhurbaşkanı.
Tabii tabii, evet.
Peki 2025 yılı beter olsun deyince ne yılı oluyor o zaman?
Beter yılı. <laughs> Bilmiyorum artık, onlar adını kendileri koysunlar ne yılı oluyorsa. Zulüm yılı.
Müslüm Gürses diyor ya adını sen koy diye.
Aynen aynen. Vallahi Allah sonumuzu iyi de bilmiyorum ama işte biz neye layıksak başımıza o çıkıyor.
Allah müstahakımızı mı verdi bize?
Millet öyle. Aynen, şurada camiden çıkıyor insan. Yolda çıkarken kimi dolandırayım, ne yapayım? Acaba nereden birisini dolandırayım?
Sadece camiye gidenler mi dolandırıyor?
Yok yok, hayır onu demiyorum. Bak söylemek istediğim farklı bir şey. Oraya gidiyor, dışarı çıkarken kimi nasıl dolandırayım onun peşine düşüyor. Ondan sonra işte halimiz bu. Ne olacak yani? Öyle her camiye giden Müslüman anlamına da gelmez. Ahir zamanda hepsi aynı, hepsi dolandırıyor.
Sadece camiye gidenler mi dolandırıyor diyorum. Camiye gitmeyenler dolandırmıyor mu?
Ha onlar işte şey görünümlü, yani Müslüman görünümlü. Hadi diğerinden beklersin ama camiye giden, cami sana bir şey vermiyorsa, ibadet sana bir şey vermiyorsa ne anlamı var oraya gitmenin?
Aynen.
Ahir zamanda zaten diyor ki 1000 kişi camiye gidecek, içinde bir tane Müslüman bulamayacaksın. Ahir zaman öyle.
Bu arada şimdi cami deyince aklıma getirdim. Diyanet İşleri Başkanı diyor ki vatandaşa, hani kendisi böyle 30 milyon liralık 40 milyon liralık araçlara binen Ali Ali Baş'tan bahsediyorum.
Ya. Evet.
Ekmek yerseniz karnınızı doyurursunuz diyor.
Tam sadece ekmek mi yiyeceğiz? Bir de makarna. Makarna fiyatını iyi biliyorum. Bir de bak buradaki hepsine sor, makarna kaç para biliyordur.
Ekmek arası makarna.
Hepsi %99.
Kırmızı etin fiyatı.
Şurada antrikot kaç para sor, bir tanesi biliyorsa ben istediğinizi söyleyin bana. Antrikot ne onu bilmiyor. Nasıl et ama nasıl bir et onu bilmez. Bilmiyor çünkü o vaziyete geldik abi. Bak şunu işin özünü anlatayım, tamam mı size?
İşin özünde şimdi burada garip fukara kuraba devletten 3 kuruş yardım alıyor, tamam mı? Özürlüsü özürlü maaşı alıyor, bilmem o bunun maaşını alıyor. Korkuyor ki Tayyip gidince bunları bana vermeyecekler. İşin özü o. Memur zaten sendikası var, hakkını arayabiliyor. Çıkıyor şurada grev yapıyor, hakkını alabiliyor. Şurada gariban iki tanesi bir araya gelsin, polis hemen yanında.
Bir de şimdi makarna deyince beyefendi, devlet mekanizmasını çalıştıran iktidarlar vatandaşını makarnaya muhtaç eder mi?
Hakkını arayabiliyor mu?
Kömüre muhtaç eder mi ya?
İşte yani demek ki müstahak yani. Bak bütün sendika başkanları ki Türk İş, Hak İş, o iş, bu iş her neyse hepsi şu anki hükümetin yandaşı. Eskiden ben 47-48 yaşındaydım. Normal özel sektörlerde çalışanlar hepsi sendikaya üyeydi. İşverenle maaş konusunda ayrıntıya düştü mü hepsi çıkıyordu, grev yapıyordu. Grev sözcüsü vardı, bilmem atıyorum. Ya 20 senedir Allah için bir tane grev gördünüz mü? Var mı şöyle hakkını arayan? Var mı? Söyleyin ya. Birisi söylesin bana, desin ki şurada grev yaptı da hakkımızı arayalım. Yok. Şurada iki kişi bir araya gel, hemen polis, jandarma hemen yanında.
Teşekkür ederim.
Ama bize iyi oluyor, yine söylüyorum bize iyi. Ya kardeşim bu hükümet gitsin demiyorum, düzeltsin, kendini düzeltsin. Yazık günah bu millete. Allah için düzeltsin ya. Söyle bu kadar lan.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Biliyorsun enflasyon açıklandı. Emeklilerin yapılacak olan artış da belli oldu. Sizce yeterli mi?
Yetersiz ama yapacak bir şey yok.
Ne yapmak lazım? Yapacak bir şey yok derken.
Kaynak yok.
Kaynak?
Kaynak yok.
Kaynak nasıl yok mesela abi?
Memleketin kaynağı yok, devletin kaynağı.
Ne oldu bu kaynaklar?
Vallahi sormak lazım. 100 yıldır ne yaptılar?
Son 20 yılda ne oldu kaynaklar mesela?
Çok şey oldu. Atacak bir tane tüfengimiz yoktu. Şimdi İHA'larımız, SİHA'larımız, tanklarımız, füzelerimiz dünyaya.
Bu kur korumalı faizden biliyorsunuz Merkez Bankası zarar etti. Nurettin Nebati diye bir Maliye Bakanımız vardı bizim.
Vallahi illaki sıkıntılar var ama kötünün iyisi.
Ama işte bu kaynak değil miydi?
Kötünün iyisi, öbürlerine hiç güven yok.
Yok, kaynak değil miydi bu abi?
Tamam, kötünün iyisi.
Enflasyon açıklandı.
Evet.
TÜİK işte rakamı belirledi %45 civarlarında. Dolayısıyla emeklilerin yapılacak olan, maaşlarına yapılacak olan rakam da ortaya çıktı. Yeterli mi sizce?
Kesinlikle yeterli değil. Yani şu şartlarda hiçbir ailenin veya kişinin geçinmesi kesinlikle mümkün değil.
Geçtiğimiz yıl biliyorsunuz Cumhurbaşkanı emekliler yılı ilan etmişti. 2025'te emeklilere yapılacak olan %15'lik artışla ne yılı oluyor o zaman?
Ne diyeyim, bu insanlar her zaman ezilmeye ve yoksulluğa mahkum edilmişler.
Niçin beyefendi?
Niçin?
Sokağın nabzı.
Çünkü devlet doğru dürüst yönetilmiyor.
Yani hakkı olan hakkını savunamıyor. Adalet sistemi tamamen bitmiş durumda. Kesinlikle Türkiye'de bir adaletten söz edilemez. Hakkı olan hakkını savunamıyor. Hakkınızı savunmak için bile yine büyük miktarlarda paraya ihtiyaç var. Yani bugün bir hakkınızı savunmak için bir dava açsanız en küçük dava 3.000 lira, 5.000 lira. Yani bu nedir? Demek ki parası olmayan hakkını da savunamayacak.
Dolayısıyla adalette de bir çürüme söz konusu.
Adalet tamamen çürümüş durumda. Eğitim sistemi öyle. Yani elle tutulacak.
Nereye doğru gidiyor o zaman Türkiye?
Türkiye nereye doğru gidiyor? Türkiye uçuruma doğru gidiyor. Şu anda görünen o.
Haberiniz var mı bilmiyorum. Ekmeğe bugün %50 zam geldi.
Öyle mi?
Evet. Ya emekliye %15, ekmeğe %50.
Haberim ne güzel. Her şey %100 geliyor. Yani ben şöyle bir hesaplıyorum. 3 yıl öncesiyle bugün arasında en az 10 kat fiyat farkı var. En az 10 kat fiyat farkı var. Sadece emekli maaşları değil, yani ne bileyim, Türkiye'de belli bir azınlık işte bu kadar insanı sömürüyor. Yani başka bir şey diyemeyeceğim.
Beyefendi merhabalar.
Merhabalar.
Enflasyon biliyorsunuz açıklandı.
Evet.
Emeklilere yapılacak olan artış da belli oldu.
Evet.
Emeklilerin cebine o artış girmeden ekmeğe %50 zam geldi.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Şimdi enflasyon %47. O da TÜİK'in enflasyonu. Gerçek enflasyon ya o 80, %80.
İstanbul Ticaret Borsası'nın, Ticaret Odası'nın, o zaman bu çelişki değil mi?
Şimdi devlet yılbaşında harç ve vergileri %44 zam yaptı. Ama memura gelince %11, Bağkurlu'ya yani SGK'ya %15. Madem her şey %15 arttı ya da %11 arttı, sen niye %44 zam yaptın? Yani bu çelişki. Yani verilen zam gerçekten memur ve işçileri ezmiş durumda. Ya düzelmesi gerekiyor ama bu hükümetin bunu düzelteceğini zannetmiyorum açıkçası.
Maliye Bakanı da bir taraftan biliyorsunuz diyor ki Mehmet Bey, ekonomi iyiye gidiyor diyor. Ama siz mesela bak çok çarpıcı bir tablo ortaya koydunuz biraz önce.
Vallahi ben göremiyorum. Ben göremiyorum ekonomi nasıl iyi? Nereye iyi? Tamam, çok zenginler için iyi. O Mehmet Şimşek için iyi. O ballı börekli iyi çalış yapıyor. Ama sokaktaki gariban insanlara baktığımız zaman, emekliye ya da asgari ücret çalışana baktığın zaman evine et getiremeyen bir sürü insan var.
Mesela şöyle bir şey, et getiremiyor deyince beyefendi birçok yani emekli, dar gelirli makarnanın fiyatını bilirken antrikotun, pirzolanın fiyatını bilmiyor.
Nereden bilecek yani? Çünkü sürekli aldığın bir şeyin fiyatını bilirsin. Ekmeğin fiyatı bugün 10 lira, onu bilirsin. Yarın 15 lira olacak diyorsunuz. 15 lira onu bileceğiz.
Bugün oldu, bugün oldu.
Bugün olduysa yani et almadığın sürece etin fiyatı ne demek?
Evet.
Şimdi ben arabam yoksa arabam fiyatını bilmem ki.
Ancak aldığım şeyin fiyatını bilirim.
Nereye gidiyor ülkenin ekonomisi?
Vallahi ülkenin ekonomisinden sonra ülkenin hali nereye gidiyor? Toplumsal bir çöküş var ülkemizde. Yani bu toplum çürüme tabii, bu dejenerasyon.
Çöküş mü, çürüme mi var?
Ama bu son 25 yılda yapılan bir şey bu. Ve bence bilinçli yapılan bir şey. Toplumun bilinci çökertiliyor. Yani kendi fikrimi sorarsan. Yani inşallah o iyi olur diyorum ama hani çarşamba, perşembe günü çarşambadan belli derler ya, bir şey görükmüyor. Güzel olacağına dair hiçbir yok.
Ümidiniz sizin de yok.
Hatta ben çocuklarıma diyorum ki iki tane çocuğum var. Biri 20 yaşında, biri 18 yaşında. Gidebiliyorsanız gidin bu ülkeden.
Siz diyorsunuz. Bir baba olarak.
Ben bir baba olarak ve benim çocuklarım biri hukuk, biri tıp okuyor. Ona rağmen diyorum ki ya gidebiliyorsanız bu ülkeden gidin.
Bir baba olarak bunu söylerken yüreğiniz acıyor değil mi abi?
Tabii kendi toprağım, kendi ülkem. Kendi ülkemden ben insan kendi ülkesinde niye bir şey yapsın ki? Ama şimdi kendi ülkende sana yaşam hakkı tanıyacaklar. Yarın bir gün şeriat düzenine geçerseler, hani bugün Suriye'de gördüğümüz gibi Aleviler kafirdir deyip insanları katledecekler. Aynısı Türkiye'de olur. Yani şer'i düzene geçtiği zaman Türkiye'de bunları yapacaklar. Ve yaptılar 20 şeyde, Çorum'da yaptılar, Maraş'ta yaptılar, Sivas'ta yaptılar. 33 tane aydın nasıl yaktılar? Aynı şekilde, aynı gerekçeyle yaktılar. Zihniyet IŞİD zihniyeti. Taliban zihniyeti olduğu için bunlar Türkiye'nin önünü büyük bir engeller. Bunların gitmemesi Türkiye'nin yıkımı olacaktır. Yani Büyük Orta Doğu Projesi'nin bunlar sayesinde ortaya yapılacağını düşünüyorum, açık söyleyeyim sana.
Teşekkür ederim abi.
Ya ben teşekkür ederim.
Allah kolaylık versin.
Amin.
Enflasyon açıklandı biliyorsun.
Evet.
Emeklilere yapılacak olan artış da belli oldu.
Evet.
Asgari ücret daha önce açıklanmıştı.
Evet.
Yeterli mi sence yapılan artış %15?
Abi yeterli mi demek de komik bir şey. Yani bu tamamen insanları yani biz şu an nasılız biliyor musun abi? Memleket nasıl olmuş biliyor musun abi? Modern bir kölelik sistemi var şu anda. Yani çalışan modern köleleriz. Dolayısıyla emekli de yaşamasınlar diyor yani.
Kime köle çalışanlar, emekliler, işçiler?
Abi kime köle? Baştakilere köleyiz. Yani bunu bu kanunu, bu desteği, bunu yapan insanlara tamamen başta belirli bir kesimin kölesi olmuş yani. Zengin daha çok zengin olacak, fakir de sürünsün.
Aynen. Mesela ekmeğe emeklilere %15 artış yapılırken ekmeğe %50 yapıldı bugün.
Orta kesim de sürünsün yani. Ya yazık yani yazık günah değil mi yani şimdi emekli dediğim vatandaş kaç para alıyor?
12 bin lira alıyorsa 14 bin lira, 14.500 lira.
12 SSK'lı gösterildiyse de 15 bin lira. Ya bu adam emekli, çoluk çocuğu bu adama bakmıyorsa, hadi hanımı, kocası, kendisi ikisi de emekli olsun. 30 bin lira maaş alsın. Çoluk bakmıyor, çocuk bakmıyor, evi kiralık.
Bu adam neyle geçinecek?
Diyanet İşleri Başkanı da ne diyor biliyor musun? Karnınızı doyurmak istiyorsanız bol bol ekmek yiyin diyor.
Yani o Diyanet Başkanı yani ona da gerçekten dinle
Ama kendisi 30 bin lira, milyonluk, 40 milyonluk zırh araçlara biniyor.
zırhlı araçlara biniyor.
Efendim söyleyeyim lüks içerisinde yaşıyor.
Lüks içerisinde yani
Ama Hazreti Ömer'in adaletinden bahsediyor. Bu bir utanç değil midir ya?
utancın daniskası yani, affedersin. Daniskası yani o da kim
Evet.
Sorsan olacak ki aynı anlatıyor.
oldu, ne oldu, nereden geldiği
Aynısını anlatıyor. Çok güzel anlatıyor.
hutbeye çıkıyor. Yani hutbede ne anlattığını bile kendimiz görüyoruz yani.
Aynısını.
Hutbede bakarak sen Diyanet İşleri Başkanısın yani. Çıkıyor, ne okuduğunu bilmiyor, ne dediğini bilmiyor. Maalesef ülke bu halde.
Abla size soralım.
Vallahi
Emeklilere biliyorsunuz bir artış yapıldı. Yeterli mi sizce?
bana daha yapılmadı. Ben 12,5 alıyorum.
Şey, yapılacak, alacaksınız.
12,5'la ne yapacağım?
Aldı yani işte ne zaman?
Şimdi nerede ya?
%15 alacaksın.
Nerede alacağız? Hani daha gelmedi vallahi bilmiyorum.
Ama sizin cebinize maaş artışı girmeden, bir dakika bir şey söylüyorum.
Ben onu var ya 12,5.
Sizin cebinize daha o artış girmeden ekmeğe %50 zam geldi bugün.
Aynen öyle, aynen öyle. Zam geldi, bana bir çaresi yok ki. Ben onu var ya Bağkurluydum. SSK ödedim, Bağkur ödedim, dünyanın parasını ödedim. Benim aldığım maaşa bak ya. Ben onu böyle bakkalımız vardı. Bakkala çalışa çalışa ödedik. Aman şey olmasın diye zorla ödedik yani aldığımız paraya bak. Ben hak etmedim ki. Ben SSK ödedim. Bağkur veriyor bana. Ben isteğe bağlı SSK ödedim.
Geçinebiliyor musun abla?
Hayır. Nerede geçineceğim?
Ev kendinizin mi?
Çocuğum var.
Ev kendinizin mi?
Çocuğum kira.
Kira. Kirada oturuyorsunuz.
Kendimin ama yetmiyor kardeşim, yetmiyor.
Evet.
Onun yakıtıydı, onun şeyiydi, bakımıydı.
Nasıl geçiniyorsunuz? Evlat da mı çalışıyor yoksa? Nasıl geçiniyorsunuz siz abla?
Ben hala çalıştım.
Ha, çalışıyorsunuz. Yaş kaç?
Tabii canım.
Çalışıyor.
60.
60 yaşındasınız. Emeklisiniz, çalışıyorsunuz.
Evet çalışıyorum.
Çalışmasanız
Aciz. Aciz yani. Kızıma yardım edemiyorum ya. Çocuğum kirada bak, onda maaşı bir çalışan var. Asgari ücretle 14 milyon kirası oldu. Etsem ben kendim doysam çocuğuma da yardım edeceğim ama yapmıyorum.
ya sizin maaşınız da kiraya yetmiyor.
Aynen yetmiyor.
Allah kolaylık versin abi.
Çocuğuma da yardım edemiyorum. Ben kendimi de doyuramıyorum.
Üzülüyorsunuz ay.
Tabii.
Torunlara para veremiyoruz.
Nasıl hanımefendi?
Torunlara bile harçlık yapıp veremiyoruz.
Nasıl vereceksiniz ya?
Veremiyoruz.
Mümkün mü?
Kendimiz açız.
Vallahi bak yani kendimiz acız yani bilmiyorum. Allah yardımcımızın olsun.
Ama sizin bizim oy verdiklerimiz tok. Nasıl oluyor bu?
Onlar tok.
Onlar tok işte.
Nasıl oluyor bu? Bu adalet midir?
Vallahi bilmiyorum. Değil değil. Kesinlikle adalet olabilir mi? Aha, asla. Allah yardımcımız olsun.
Allah kolaylık versin.
Amin.
Allah Allah der.
Enflasyon biliyorsunuz açıklandı. Emeklilere yapılacak olan artış belli oldu. Yeterli mi sizce?
Vallahi bir konuda bir bilgim yok.
Ekonomiyi nasıl görüyorsunuz abi? Ekonomi bilginiz var mı? Geçinebiliyor musunuz?
Geçinebiliyoruz.
Nasıl geçiniyorsunuz abi? Mesela emekliler geçinemediklerini belirtiyorlar.
Ben memurum şu an. Çalışan memurum.
Çalışan memur.
Evet efendim.
Çalışmayan memur olsaydınız, emekli olsaydınız geçinir miydiniz? Geçinebilir miydiniz?
Onu bilemem şu an.
Yani aldın mesela bugün emekli olsanız ne kadar maaş alacaksınız? 25 bin lira.
Tamam.
Yeter mi? Evinizde kira, 10 bin lira da kira verdiniz.
Yetmez tabii ki de.
O zaman ekonomi pek iyi, iç açıcı değil herhalde.
İyi. Olabilir.
Geçen sene Cumhurbaşkanı emekliler yılı ilan etmişti. Emekliler diyor ki bu sene de zulüm yılı ilan edildi diyor. Yapılan artışı beğenmediklerinden dolayı haklı olarak.
Şimdi kanalınız hangi?
YouTube'da. Evet, YouTube'da.
YouTube'da mı? Bir bakabilir miyiz?
Evet, buyurun.
Tamam. Dinleyelim sizi inşallah.
Teşekkür ederim. Enflasyon açıklandı, emeklilerin maaşları belli oldu. Yeterli mi abla?
Ha yeterli değil, asgari ücretten altı olmasın lütfen ya. Yetmiyor.
Oldu ama.
Olmasın hani.
Biliyorsunuz başka bir müjde vereyim size, acı bir müjde.
He.
Emeklilere %15 artış yapılırken ekmeğe de %50 geldi.
Evet ama olmaz ki bu bizim ülkemize yakışmıyor aslında yani, değil mi? Hani doğrusu bu. Oldu mu? İyi günler.
Siz emekli misiniz?
Emekliyim.
Ne kadar maaş alıyorsunuz?
İşte ben değil kendimin 12,5 alırım, çok az yani hani artış olsa çok sevinirim.
Eviniz kira mı? Peki sizin eviniz kira olsaydı hanımefendi?
Değil, kendi evim oldu halde çok zor yani o şartlarda.
Yok, kira olsaydı.
Yine çalışmam lazım, artık gücüm de yetmiyor. 50 çalışmıyorum, 52 yaşım, gücüm yetmiyor ki nasıl çalışayım yani.
Çalışıyor musunuz şu anda? Evet. Biliyorsunuz elektriğe, doğalgaza zam geldi.
Evet. Ay buradan sesleniyorum Cumhurbaşkanı, lütfen asgari ücretten altı vermesin ya, değil mi? Asgari ücret bari versin yani, ona da razıyız.
Peki bir şey soracağım. AK Parti'ye oy verdiniz mi hanımefendi?
Ya öyle bir şey, ben siyaset yapmak istemiyorum. Hadi iyi günler.